Sevmeler mutluluk saçar. Vedalar can yakar. Elimizde kalan ne? Avuçlarımızı ıslatan gözler. Yüreğimizi hoplatan gözler. Kahırlara sokan gözler. Ki geride kalan sadece bu görüntüler. Gülmelerle ağıtlara karışan bakışlar. Sustuklarım vazgeçtiklerimdir. Vazgeçemediklerim ise boyun büker. Ne artık susma bana denir, ne de konuş benimle. Sadece gözlerimi dinle. Sadece bakışlarımdaki hasrete bak. Unutulmuşluğu anlatan ne kadar cümle varsa sustuklarımdır sana dair. Dirhem dirhem ol, ağır oluyorsun artık yüreğim. Sana mezara gömülmüş bedenimden kalan uslu bakışlar hediye ediyorum. Son nefesin, son seslerini kullanıyorum. Bir kez daha seni seviyorum cümlesi dudak uçlarından fışkırayarak gelmez. Bir veda bile bırakmıyorum sana. Sadece sonsuz azaplarım hediye olsun derken sana bana dair masal anlatmak istiyorum. Çocuk tarafımız mutlu olsun diye. Siyahı beyaza boyayıp kırmızı gelinciklerin rüzgardaki salınımlarını, yaprak döküşlerindeki hüzünlerimizi hatırlatmak istiyorum çocuk yanlarımıza. İçimde özlemin var. İçimde bitmesiye hasretin var. İçimde söylenmemiş sözlerin sakladığı cümleler var. Ve geçmişteki acıların ardına kalan gelecekteki sinsi gülüşlerin var. Gelecekteki sinsi gülüşlerin sakladığı istek. Hepsi bu benim geleceğim. Belki karamsarlık ama sadece ufacık bir sevinç olsun aralarında. Sana seni emanet edişimi, yüreğimi gözlerine dikişimi, kahrolası acılardan kopmak için çaresiz kuşlarımıza gülüyorum şimdi. Yolların kesiştiği yerlerde direkt gölgelerine yapıştırdığımız sarılmış bedenlerimizin kıvrık gölgelisini tersliyorum. Elimin tersiyle git başımdan dercesine, dayanası, yaslanası değil bu sensizlik. Değil.
Haykır ey can, adını haykır ki kırılsın bu buzlar, sürüklensin özlem ardına doğru. Ben sevdayı senin yarınla yazdım ki yarım kaldım. Bir sevgili kalamadım ki ömre uzayasın. Yapma, ölümden de beter özlem var. Uzaklarda da beklenen. Önce isteyip niyaz edeceksin. Sonra da bekleyeceksin. Hasretin vuslata doğru oluşunu. En beteri de özlem. Ki kavurur. Kavurdukça da kavurur yüreği ey can. Ömür dedim birkaç yaz. Birkaç mor kışmış cümlesine kızıyorum. Ve kısa kalmış içindeki sevinçlerimiz. Acıyorum yol çaprazlarındaki kendimize. Kavşak başlarında gölgeme yumulmuş benliğimi. Kayıp zamanlardaki kayboluşlarını. Bir ben varlığı yamanmış aşk girdabında ve çaresiz vazgeçişlerin imkansızlığında dağılmış umutlarıma acıyorum şimdi. İçimde özlemin var. İçimde bitmesiye hasretin var. İçimde söylenmemiş sözlerin sakladığı cümleler var. Ve geçmişteki acıların ardına saklanan gelecekteki sinsi gülüşlerin var. Gelecekteki sinsi gülüşlerin sakladığı istek. Hepsi bu. Benim geleceğim. Belki karamsarlık ama sadece ufacık bir sevinç olsun aralarında. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Aziz Can, Aziz Can, Aziz Can.